Merhabalar. Ürünlerimin tamamı el yapımıdır ve sizlerin siparişi üzerine hazırlamaktayım. Tasma kalınlığı 6 milimdir. Tasmanın kapama kısımlarına 1 veya 2 adet gemici düğümü atıyorum ve boyun ölçüsüne göre değişmektedir. Büyük boyun ölçüsü için 2 adet düğüm, küçük boyun ölçüsü için 1 adet düğüm atıyorum. Gemici düğümleri sayesinde tasmada açılma olmayacaktır. Tasmada kullandığım yuvarlak çekme metali 3 boydur. Küçük boy, orta boy, büyük boy. Yine boyun ölçüsüne göre değişmektedir. Tasmanın boyun kısmında iç stoper düğümü vardır. İleri ve geri kaydırılabilirlidir. Dostunuzun boynunu aşırı boğmasını istemediğiniz durumlarda düğümü biraz gevşeterek ileri kaydırabilirsiniz. Bir nevi iç stoper gibi düşünün. Tasmanın dış kısmında ise bir adet stoper vardır. Bu stoper boyun sabitlemek içindir. Bu tip tasmalar eğitim amaçlı değil, eğitime yardımcı araçlardır. Tasmanın dostunuzun boynunda durduğu yer, kullanım biçimi gibi detay bilgiler mutlaka bir uzmanla çalışılmalıdır. Bu tip eğitim boğma tasması her köpek için de uygun olmayabilir. Martingale gibi farklı eğitim tasma tipleri de köpeğin karakterine ve durumuna göre değerlendirilip kullanılabilir. Sağlıkla kalın, teşekkürler.